Herkese selam arkadaşlar, ben Beyazıt. Bugün sizlerle birlikte Nita ve tek hesaplaşma modunda görevleri yapıp 45'e geleceğiz ve sizinle birlikte görevleri ve kutuları hepsini açacağız. Hadi girelim. Evet, şu anda maç başlıyor. Bakalım neler yapacağız. Şöyle. Zaten kaç kupa olduğunu da bilmiyorum da hatırlamıyorum yani. Şöyle üçünü birden vuralım. Bakalım. Şu an bir şey yapıyorum. Onun sesi inşallah size gelmiyordur. Tamam. Şöyle gidelim. Böyle bir hesap daha açıp size çekiliş olarak verebilirim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hemen sağ alt köşede zaten abone ol butonu var. Onu direkt tıklayarak hiç videoyu durdurmanıza gerek kalmaz. Kestim onu da. Şu anda görevler tamamlandı ama ben birinci olmak istiyorum. Şöyle öldürelim. Öldüremedim ve kaçtım son anda. Güzel. Evet, koltuğun üstüne doğru gideceğim bakalım. Ayım öldürdü. Tam o yükleri almaya gerek yok. Eymen'in üzerine gidiyorum. Eymen. Eymen ölecek mi? Ve öldü, işte budur. Tamam, şimdi görevler tamamlandı. Çabuk bir maç oldu. Zaten düşük kupalardayız dediğim gibi. 11. rütbe oldu ve görevler bildiğiniz çok güzel bir şekilde geldi. Ve 1250 jeton direkt geldi ve 45. seviyedeyiz. Neredeyse 46 yani. Ama 100 jeton daha lazım işte. Neyse. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. En küçükten. Dünkü videomda da Burak'ın hesabındaki bütün şeyleri açmıştım. Kutuları açmıştım. Brawl Pass'teki o videoyu da şu anda sağ üst köşede çıkmıştır. İzlemeyi unutmayın onu da. Güzel bir video oldu ve karakter mi geliyor diyecektim. Büyük kutudan 4 yazdı. Garip. Bayağıdır 4 yazmıyordu. Allah Allah. Ve de size şöyle bir şey göstereceğim hemen. Normalde ben kutuların hiçbirini açmadım. Daha demin de görmüşsünüzdür. Bunları şimdi açtım. Geriye alırsanız görürsünüz. Bakın gördüğünüz gibi hiçbirini açmadım. Hiçbirini. Fakat sabah dükkana beleş kutu geldi. Ve onu tıklayayım dedim. Alayım dedim bedava diye. Ve oradan bir Rosa çıktı. O yüzden kötü oldu. Ama devam edelim. Önemli değil. Hemen gidelim bakalım. Şöyle kaç karakter çıkartabileceğiz ve El Primo'yu çıkardık. Tamam, bundan sonra artık gerçekten karakterler gelebilir. İlk karakteriniz belli. Ender oluyor hepsi. Ya Rosa, ya Poco, ya El Primo ya da Barley falan. Ve bakalım 5 yazdı. 34 El Primo, 58 Nita, 70 de Bull verdi. Güzel. Şöyle 10 elmasımızı da alalım hemen.
20 elmasım oldu bununla birlikte. Bakalım. Bu büyük kutuyu da alalım ve Darryl çıktı. Güzel. Toplam 3 karakter çıkardık şu ana kadar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam yani. 2 de olabilir. Neyse açalım bakalım. Ve 15 Colt çıktı. El Primo ile de oynamayız ama bakalım, duruma bağlı. Hemen şu küçük savaş kutusunu da açalım. 20 elmas da buradan geldi. 40 elmasım oldu. Çok güzel. Bu Brawl Pass'i sezonunda tamamladığım zaman bana toplam 90 elmas verecek. 90 elmasla da ya biriktiririm ya da karakter alırım, bilmiyorum. Şurada bir tane büyük mega kutu kaldı. Onu da açalım bakalım. Tıkladım ve 5 yazdı. Mega kutulardan şu an uğursuzuz biraz ama bakalım hadi. Şöyle gidelim. Kaçtaymışız? 20'de 7'deymişiz. Tekrardan tıkladım ve 3 yazdı. 50 gold verdi ve 12 El Primo. Yine büyük kutuyu açıyorum ve tıkladım. 95 altın verdi. Yok, bundan çıkmaz. Evet, tıkladım. Kaç altın verecek ve 66 altın verdi. Yine vermedi. Böyle kutular çok güzel çıkmıyor. 100 altın. Tamam. Küçük savaş kutusunu da açalım hemen. 2, 7 bul, 8 tane de Colt geldi. Şu 10 elmasımızı alalım. 50 elmas oldu. Şu küçük kutuyu da açalım. Ve geriye kalanları da açalım hemen. Keşke bir seviyeye daha atlatabilseydik ama elmas verip atlatmayacağım. Çünkü gerek yok. Biriktirin siz de. Gelelim, burada başka kutumuz yoktu zaten. Hemen buradan. Şunu almayacağım. Sonra alacağım belki. Açtım, 6 yazdı. Bakalım. Tıkladım. 9 Barley. 12 El Primo. Pardon, ne El Primo'su ya? Darryl. 16 Colt. 41 Bull. 41 Bull. 83 El Primo ve Rico çıktı. Evet, Rico çıktı. Devam edelim hemen. Büyük kutuya tıkladım tekrardan. 3 yazdı. 86 Gold. 12 Colt. 20 Darryl ve tıklayacağım. Ne çıkacak? Şu an merak ediyorum. Tıkladım ve Carl çıktı. Güzel. Tamam. Fena değil. Tekrardan tıkladım. 73 altın, 8 Rosa, 9 Barley, 20 Bull verdi bakalım. Devam edelim. Bir karakter daha çıkartabilecek miyiz? Ümitliyim ama bakalım. 13 Colt, 16 Rosa ve 30 Shelly verdi. Bunlardan başka açamıyoruz zaten. Geldik mega kutuya. Tıkladım. Bir kez daha tıkladım ve 5 yazdı. 9 Bull verdi. 28 El Primo, 35 Rosa, 91 Barley ve 2 jeton katlayıcı. Bakalım başka bir şeyimiz.
Evet arkadaşlar, daha demin yanlışlıkla ekran kaydediciyi kapattım ve oyundan çıktım yanlışlıkla, o yüzden tekrardan girdim. Bunları kime verelim hemen bakalım. Kime verebiliriz? Carl'a vereceğim. Carl'a 50 verdim. Ve Carl'a bir kez daha verdim. 75 jeton da onu da verelim. Ve gidelim buraya. Bunu da pardon Shelly'e değil. Hemen Carl'a verelim. Savaş kutusu var burada, onu da alalım. Burada ve Jesse'miz var ve bir karakter daha geldi buradan. Toplamda 4 kupa yolu karakterim oldu. Bunu da açalım. Yanlışlıkla Jesse'ye verdim. Neyse, önemli değil. Son büyük kutumuzu da açalım. Son kutumuzu da ve 55 altın verdi, bir şey çıkmadı. Okey, sıkıntı yok. Tamam. Kaç karakter çıkartmışız hemen bakalım. Carl, Darrly, Rico, Rosa, Jessy, Barley, pardon ne? Bir saniye kafam karıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani aslında 6 karakter çıkarttık. Rosa'yı da bugün çıkarttım yani. 6 karakter çıkardık toplam. Şu an 60 elmasım var. Dükkana gelelim bakalım bir kostüm alabilir miyiz diye düşünüyorum. Ama almak istemiyorum şu an. Güzel kostüm yok o kadar. O yüzden hiç almayacağım. Panda Nita var. Rocky Yıldızı Colt var. Aslında yazlıkçı Jessy alınabilir. Güzel. 80 elmastan 40 elmas inmiş ama yine de almayacağım. Hemen Jessy ile ya da kimle atalım? Aynen Jessy ile bir el atalım. Jesse'nin o taretinin kulaklarına da bakalım ve videoyu ondan sonra bitirelim. Yarın ekipman videosu gelebilir. O yüzden yani gelebilir. Neyse. Şurada Rosa vardı galiba. Tam göremedim. O yüzden yaklaşmayacağım oraya pek. Şuradan şey yapacaktım ki duvara ateş ettim. Duvarı delmeye çalışıyorum elektrikle. Rosa orada bekliyor. Ben bu Rosa'yı öldürürüm diye düşünüyorum. Ve öldüm galiba. Evet. Altta Rosa. Rosa'yı vurdum ve öldüm. Tamam. Jessy Rosa öldü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Klanıma gelmeyi unutmayın. 919.000 şu anda 98 kişi var. 4000 kupanın üstündeki herkes gelebilir. Eğer gerçekten oynuyorsanız onu düşürebilirim de. Bu arkadaşlarım da, ya bu üçü de arkadaşım. Yani Emir abim, Leglogo ve ben. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize, pardon ne hepinize. Hepinize bay bay. Görüşürüz.